Esselamu Aleyküm. Cümleden hayırlı cumalar, bereketli günler arkadaşlar. Bu arımıza yarı donmuş bir bal vermiştik. Havada güzelken bir bakalım dedik. İnşallah bakıyoruz arımıza. Yiyeceği yemiş mi? Ne durumdadır? Evet. Arımız yiyeceği yemiş. Hava da çok güzel gidiyor. Tabii ki ülkemizin her yeri aynı değil arkadaşlar. Bizim buralarda havalar güzel gidiyor. Arı o yarı donmuş balı yemiş, bitirmiş. Evet, bu yavrucu bir arıcı arı olduğu için böyle kontrol etmek zorundayız. Stoktakileri bitirmeme adına havalar da güzel gidiyor. Ama çerçeveleri karıştırmıyorum. Ne olursa olsun arının yuvasını bozmamak lazım gereksiz yere. Evet arkadaşlar, şimdi hatırımdayken şunu sor, e, söylemek istiyorum. Şimdi her arıda yavru olmaz bildiğiniz gibi. Arının cinsine göre değişir. Bu arımız mesela Belfax diye biliyorum. Yavrucu bir arı. Evet, stokta balının olduğunu güzelce biliyorum tabii ki. Ama vermiş olduğumuz yiyeceği yemiş. Evet, hava da güzel gidiyor. Arılar gördüğünüz gibi hareketli. Arılar hareketli şu anda. Yani hava güzel olduğu için. İşte geriden de yavru çıktığı için arımız tabii ki stoktakini yemesin diye bu çerçeveleri karıştırmadan üzerine ne yapıyorum? Çerçevelerin üzerine veriyorum. Yiyorlar. Yiyenden korkmamak lazım. Yiyorsa vermek lazım. Ver, mutlaka yediğinin karşılığını arımız verir. Evet arkadaşlar, aklımdayken şunu söylemek istiyorum. Bu mevsimde bazı arkadaşların sarıcalı veyahut da yabani arıların olduğunu söylüyor. Özellikle bu yabani arılar zirai dondan dolayı, yiyecek olmadığından, yani meyve olmadığından dolayı zayıf arılarımıza daha çok geliyorlar. Bu zayıf arılarımıza karşı, buna karşı bir yabani arılara bir e, plan yapmamız lazım. Yani arılarımızı korumak için özellikle zayıf arılarımızı bitiriyor. Eğer bunun üstesinden gelemiyorsak arılarımızın güneş almadığı bir yere bu mevsimde bırakmak, uzağa götürmek, arımızı muhafaza etmek güzel olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, hatırımdayken şu anda aklıma geldi. Şimdi bu mevsimde her arımızda yavru olmayabilir. Yani arının cinsine göre değişir.
Şimdi bazı yörelerimizde havalar gayet güzel gidiyor. Özellikle, özellikle Akdeniz bölgesi, Muğla tarafı diyebilirim. Aklıma geldiği için onu söyledim. Yani bölgelerimiz sıcak giden bölgelerimizde mesela arılarımızda yavru var. Yavru var, arılar hareketli. Tabii ki yiyeceklere dikkat etmemiz gerekir. Fakat her arıda yavru olmaz dedik. Olmayan kovanlarımızda ana yoktur diye e, kesinlikle böyle bir şey aklımıza gelmesin. Yani yavrudan kesildiği için ana yoktur diyemeyiz. Ana mutlaka vardır. Yani yavrusu olan arılarımızın cinsi belli. Onu zaten biliyorsunuz. Belfast ve İtalyan cinsi arılarımız e, yavruludur. Buna benzer cinsler. Her cins e, yavru olmaz bu zamanda. Ondan dolayı anadan şüphelenmeyelim inşallah. Yani mutlaka anası vardır diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar, evet, yabani arılardan da arılarımızı muhafaza etmemiz gerekiyor. Güneşin almadığı, arıların hareketsiz kalacağı bir yeri temin etmemiz gerekiyor. Ee, zayıf arılarımızı bahara çıkarabilmemiz için mücadele etmemiz gerekiyor. Zaten mevcudu çok olan arılarımıza gelemiyor bunlar, yabani arılar. üç çıta, iki çıta gibi arılarımızı biraz daha zayıf buldukları için bu sarıca arı dediğimiz yabani arı geliyor. Onların balını tüketmeye çalışıyor ve arılarımıza zayıf olduğu için zayiat verdirmemeye çalışalım inşallah. Evet, diğer bir konu yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Arılarımız, arılarımızı ne zaman başka yere taşıyabiliriz? Yani yakın yere. Havalar kapalı olur. O zaman arılarımız dışarıya gitmez. Dışarıya gitmediği için yani bir hafta böyle havalar kapalı olduğu zaman istediğimiz yere taşıyabiliriz. Fakat arıların çalıştığı zaman, aktif olduğu zamanlarda hava güzelse yakına taşımamamız gerekir. Çünkü arılar yine eski yerine gidecek. Onun için en az beş kilometre, yani düz araziler için, ama Karadeniz bölgesi için üç kilometre, arada depe varsa kurtarır arkadaşlar. Bu bilgiyi de paylaşmış oldum. Cümleden hayırlı, bereketli günler diliyorum.